Hepinize arkadaşlar, şimdi bugün arkadaşlar bir tane oyun buldum, efsane oyun. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buna like geliyor arkadaşlar. Bildirimleri patlatın arkadaşlar. 6'da kaldık. Bildirimleri patlatın ve aboneliği de patlatın arkadaşlar. Arkadaşlar ileride şey olacak arkadaşlar. Hoparlörü alacağım, beni daha iyi duyabileceksiniz. Arkadaşlar, arkadaşımın hoparlörü var. Evet, başlayalım bu oyunu. Bu oyun en inanılmaz. Arjun arkadaşlar, bakalım. Hadi ama. Aha. Başladı. Arkadaşlar altta Nani yazan biziz arkadaşlar. Sayı gösteriyor, o biziz işte. Nani yazıyor, o benim. Dora'yı aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nani yazıyor ya arkadaşlar, o işte benim. Altta.
Neden başlamadı?
Onların süresi dolunca başlayacak. Benim sürem de dolmamış. Bizim internet neyimiz çekmiyor ya, o yüzden. İnternet çekince var. Onun interneti çekiyor, benim internetim de çekiyor. Tamam. Ne oldu lan? Demin ne oldu? Ama ben bu Edo'ya... Ne oluyor lan? Ne oluyor?
The more your fear grows,
Demin ne oldu arkadaşlar? Azun.
Would you like to have a drink with me?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Nan yazan benim. Kalemiz yıkılıyormuş. Çağırıyorlar bizi. Gelmeyeceğim lan. Korkuyorsunuz mu lan?
Not magic to life.
Hayır, öleceğim. Öldüm. Beni çağırıyorlar. Arkadaşlar, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Let's see who has the last laugh.
Ne diyor? Oraya gelemem abi. Bana ne ya? Kalem yıkılırsa yıkılsın. Aa, dev gelmiş. Dur devi yok edelim. Arkadaşlar şimdi burada gizlice gitmemiz lazım şöyle.
Would you like to have a drink?
Shut down.
Kim bana bomba atıyor ya?
Let's see who has the last laugh.
Öl lan.
Our turret has been destroyed.
Ay canım çok az.
Our turret is under attack.
The more your fear grows, the smaller you become.
Hayır hayır öleceğim öleceğim. Ben kaçınca canı yeniden doluyor. Tamam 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 öldürmüyorum.
Would you like to have a drink with me?
Öldüreceğim lan.
Let's see who has the last laugh.
Niye ölüyorum ki hemen yani?
Our turret has.
Tamam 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 tamam. Işınlan.
Give life to magic, not magic to life.
Çabuk çabuk. Canım dolu.
Would you like to have a drink with me?
Our turret is under attack.
Arkadaşlar inanılmaz. Hayır kalemi yok ediyorlar.
Who has
You have slain an enemy.
Hayır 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 öleceğim.
Team destroyed a turret.
Yakalayın. Aa ne oluyor?
You have slain an enemy.
Kimsiniz lan, ne oldu? Lan kim o?
Give life to magic, not magic to life.
Our turret is under attack.
Öldüreyim lan adamı. Hadi kaleyi yok edin bakayım.
Would you like to have a drink with me?
Hadi gel lan. Hayır çekilin, kaleyi yok etmek istiyorum. Kaç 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 kaç. Yok et yok et.
Give life to not magic to life.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Destroyed.
Hayır hayır mızraklar geldi. Hayır oraya gidemem, oraya gidemem.
Our turret is under attack.
Gelme lan.
Has the last laugh.
Hayır bırak beni.
Would you like to have a drink with me?
Your turret is under attack.
Bunu öldürmem lazım arkadaşlar, bu çok güzel.
The more your fear grows, the smaller you.
An enemy has been slain. Shut down.
An ally has been slain.
He, yanıma gelme.
Give life to magic, not magic to life.
Arkadaşlar bu şimdi bizi takip edecek. Gizlice şuradan kaçalım. Evet.
Let's see who has the last laugh.
Canımız da olsun. Gel arkadaşım. Gel şuradan.
Would you like to have a drink with me?
Evet şuradan. Gel bak arkadaşlar, bak şunu takip edelim. Arkamdan geliyor. Arkadaşım gitti o ama neyse olsun. Ona taraftan gidiyor. Önümüzde bir tane düşman var. Hemen geldik bile.
Shut down.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Our turret is under attack.
Arkadaşlar ölmek üzereyim.
Slain.
Bırak peşimi.
See who has the last laugh.
Öleceğim öleceğim. Buraya gelemez.
Our turret is under attack.
Arkadaşlar şimdi hemen ışınlanalım. Aa benim yardımcım neye gitti?
Killing spree.
Devam arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok güzel olacak. Şu paralayı alalım.
Give life to magic, not magic to life.
Aa dev geldi arkadaşlar. Çabuk deve. Çabuk deve arkadaşlar. Çabuk deve. Arkadaşlar o devi yok edersek arkadaşlar bizim devimiz çıkıyor. Ama ben tek başıma yok edemem. Bir lazım bana.
I know who I am, and you will soon know as well.
Bu tek başıma mı yok edeceğim lan ben bu devi? Oğlum nasıl yok edeyim ben bu devi tek başıma?
Shut down. Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack.
Burası. Kaç kaç. Bir gelsin arkadaşlar yanıma.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Hayır hayır ben bu devi tek başıma yok edemem. Ya tek yer dolu hayır.
Our base is under attack.
Devi kim yok etmeye gelecek? Az önce Bile'ye geliyor saklan.
Our base is under attack.
Bile bizim kaleye saldırıyor.
Would you like to have a drink with me?
Your team destroyed a turret.
Ya abi ben bu devi nasıl yok edeceğim şimdi?
Our turret is under attack.
Give life to magic, not magic to life.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
O devi nasıl yok edeceğim? Ha deve gidiyorlar adamlar. Dur ben de gideyim.
Our inhibitor turret is under attack.
Adamlar diyeyim deve gidelim diyeyim. Adamlar deve git deve. Devimiz geliyor o zaman. Adamlar bilmiyor ki, deliler adamlar. Oğlum benim internetim mi çekmiyor, ne oluyor? Hadi gel.
Our inhibitor turret is under attack.
Arkadaş benimki dönmüyor.
Have a drink with me?
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ya vursana.
Our base is
Demin fırtına mı geldi? Ya bassana!
Your team destroyed a turret.
Arkadaşlar şu an hiçbir şeye basmıyor. Arkadaşlar bu videonun sonu olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, çok seviyorum ve
The more your fear grows,
az önce öldüm. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz arkadaşlar. Abi iyi günler. Aa, bir geldi bir. Allah Allah Allah. Gel lan Savaş. Gel. Neredesin? Aa, o yana zaman gittin? İnternetim çekmediği için.
Destroyed a turret.
Gel buraya. Arkadaşlar ben bu şunu yok edeyim. Allah'ım ne yapıyor lan bu, kaç. Lan kaç.
Give life,
Ne oldu lan?
not magic to life.
Öldün mü? Arkadaşlar hiç ona bakmayın. Görüşürüz arkadaşlar.